Canlarım, buyurun, ben şifa kodu olarak buradayım.
Şifa kodu olarak buradayım.
Her şey benim elimde görev taşıyan yağmurumdur.
Her şey benim
Her şey benim
Benim elimde
elimde görev taşıyan yağmurumdur.
elimde görev taşıyan yağmurum.
çok huzurluyum ki değil mi ki ben yoğunluğumu kayda çektim. Ben çok huzur buldum. Şimdi hırsı aşıp yolu açan herkes ben olup kelam oldu. O ben birlik tekliğidir canlarım. Canlarım, size şunu anlatmaya çalışıyorum. Hepimizin herkes olabilme gücü var. Biz bir tekiz, bunu bilelim. Bu teklik hepimizin yoludur, hepimizin şavkıdır, hepimizin hakkıdır. Biz bütün kötülükleri aşan bir tekliğiz. Bugün dünyada hürmetle dinleyebileceğimiz bu teklik, sahrayı kodlayacak tekliktir. Biz sevgiyiz, biz sevgiyiz, biz sevgiyiz. Sevgiyle her anı kodlayacak gücümüz, toprağı tohumlayacak yağmurumuz ve aklın kaydını yapacak sahamız var. Bizim arza arş olup inmemiz, geçip gideceğimiz bu planette ikmal tamamlatabilmek içindir. İlahi güç hepimizin kürzi kaydıdır. Bu gücü hak ettik ve bu güç hepimizin hak kelamıdır. Biliniz ki doğanın gücü bütünün kürzi kaydıdır. Doğa bir tekliktir ve biz o biziz. Değerliler, dince değil, insanca kodlayın yarınları. Çok ama çok önemlidir bu. Çoğunuz din, din, din diyorsunuz ya. Artık dil olun, kelam olun, isra olun ve kendiniz olun. Çünkü siz din dedikçe kelamı kodlayamayan robotlar olarak kalacaksınız. Bunu bilin, kendinizi bulun, yolunuzda kült olun, kodlanın, kayıt yapın. Dedim ya, dünya çok büyük bir görev taşıyor ve bu görev bütünün süper siha kaydıdır. Sizden beklediğim budur. Hepiniz kendinizi kendi yüreğinizle dinleyin ve kendi şifanızla kendinize şavk olun. Şifa sizsiniz, unutmayın. Özün sözü şu ki, ben şifacıyım diyen herkes kendi kendini şifalandırır da, ben şifa kodlaması yaparım diyen herkesi şifalandırır.
Şimdi canlarım, devre devre planeti izleyen birliklerin bugün burada olmaları bize mutluluk oldu. Çoğu bugün bizi dinliyor, bizimle olacak gücü devreye aldı. Toprağa tohum olup inebildiklerini gördük. İşgal altına alınamayan bir güç devrede ve biz bu gücü bütünün kültü olarak düren kayıtlarıyla düzeni kodlayacak ilme katacağız. İşimizi yaptık bugün yine ama önemli olan buradaki herkesin kendi yoğunluğuyla şifa gücünü hak etmeleridir. Bu çok çok önemli ve bunu hepinizden bekliyoruz. Şifa gücü, unutmayın. Eser ilim ve siz o eseri hak etmediğinizde bilişi kodlayamayacağınızı da bilin. Bilişi kodlayamayan ilmi kodlayamaz ve kendi yoğunluğunda kelam olamaz. Kelam olabilmesi için mutlaka hakkı olanı hakiki kelamla has tinsel teknikle anlaması ve ana kapıda kodlaması gerekir. Baştan beri dünya ilmi buydu ama bunu bugün size dinletmek istedik. Canlarım, sura umutla üfleyenler var ama daha önemlisi suru kodlamaktır ve bir suyu olarak kayıt yapmaktır. Masada olan herkes kendini anlayan, kendini kodlayan ve yağmuruyla kendi yoğunluğuyla kürzi kapı olandır. Sizden daha önemli bir siz, biz oldukça büyük kötülükler önlenecektir. Öz göz söz hepimizin gücüdür ve bu gücü hepimizin iyi anlaması gerekir. İşgali kaldıran kelamı kodlar. İşgal hepinizin ilminde var mı? Yok. Ama nedir işgal? Size dinletilen bilgidir. Size dinletilen her bilgi, ilmin kelamı yoksa o bilgide işgal ilmidir. Sizi işgal eden bilgidir o. Siz o bilgiyle kodlandığınız an kelamdan ayrı tutulursunuz. Yani kendinizi hak etmez, kendinizi bilmez, kendinizi bulmaz ve oğullarınızı kodlayamazsınız. Ocaklarınız söner canlarım. Bunun içindir ki sizden beklentimiz hakkın kapısını bulmanız, hak kelam olmanız, yolu bulup kürzi kapıda kürzi kayıtlarla kelamda kaynağa varmanızdır. Dedeler, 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 bugün burada dedeler de var değil mi? <laughs> Sizden şunu anlamanızı bekliyoruz. Dede olmak sorumluluk ister.
Çok huzur bulduk, sizinle olduk ama dedenin dili olması gerek. Dedenin kalemi olması gerek. Hasat yapması gerek. Hakka varması gerek. Ve şavkı, şafağı kodlayıp kayıtlaması da gerek. Devre devre planete inen birliklerin biri bugün size kendi yüreğinizden seslendi. Sizinle oldu ama onu dinleyen kim var? Var mı dinleyen? Çoğunuz dinlediniz. Biz de bunun için çok mutlandık. Hologram Hora kayıtlarında kodlardan çıktı. Artık hologramın olmadığı bir dünya kurulacak. Bu kesindir. Ve bu dünyanın gücü hepimizin yüce ilmi olacak. Hora kapısı değil, hologram kayıt yapacak herkes. Merdiven merdiven diye seslenenlere de sözüm şu: Mikail kelamında merdiven yok artık. Bitti. Artık biliniz ki ilmin kelamında artık teklik var. Ve bu da ilmin kaydıdır. Herkes an kapısından geçecek ve her anda olacak. Her anda olana merdiven olmaz canlarım. Şimdi daha güçlü bir dünyaya geçiyoruz ve bunu yazarak vereceğim.